Evet arkadaşlar, bu videoyu bir şeyler eksik kaldığı için çekme ihtiyacı duydum. Şimdi biz burada arena bir giriş yapıldığı zaman tetiklenmiyor demiştik ve bunu nasıl çözmüştük? Bunu buradan alıp buraya yazmıştık. Ve biz tekrardan işte run main dediğimizde tam bu çalışıyordu ama bu sefer şöyle bir sıkıntı var. Bu arena bire tekrardan, yani o tabelaya tekrardan biri gelip tıklarsa onu da almaya çalışıyor arkadaşlar. Burada böyle bir bug oluyor. Bakın giriş yapıldı diyor. Bunu dememesi lazım. <clears throat> Bunu da şöyle çözebiliriz. Return demiştik. Buradaki arena başlatıcı arenayı başlat deyip set giriş yapılabilir mi false çekiyordu ya. Burada şey diyebiliriz. Giriş yapılabilir mi? Bu eğer ki false'sa, yani bunu tersine çevir, true yap ve buraya diyebiliriz ki arena doldu ve başlatıldı, giriş yapamazsın desin ve şurada return atsın diyebiliriz arkadaşlar. Böylece e, bu arena bire üçüncü bir kişi giriş yapmaya derse arena doldu ve başlatıldı, giriş yapamazsın der. Tamam. Bunu böyle çözebiliriz. Bir de şöyle bir e, hani anlatımda şöyle bir eksiklik buldum videoyu izlediğim zaman. Hani bakın arena başlatıcı arkadaşlar içerisinde this almasa dahi aslında bu arena e, yine multi arena destekliyor hale geliyor. Çünkü buradaki her bir arena başlatıcı zaten bu arenaya özel. Ama burada şöyle bir sıkıntı oluyor. Sizin bu arena başlatıcınız hangi arenanın ona sahip olduğunu bilmek durumunda kalabilir. Ki çok muhtemel, kuvvetle muhtemel olası bir durumdur. Yani siz buraya this vermeseniz arkadaşlar aslında e, bir sıkıntı çıkmaz. Tamam mı? Yani sallıyorum. Bir sıkıntı çıkmaz fark etsin. Ama mesela siz arenaya başlat da arenaya özgü bir şey kullanmak istiyorsunuz. Adını kullanmak isteyebilirsiniz. Kaç kişi olduğu olabilir. Herhangi bir, yani o arenayı çok kapsamlı düşünün. Tamam mı? Ee, herhangi bir şey kullanmak istediğiniz durum, durumu olduğu zaman aslında sizin artık içeriye bir tane arena, arena almanız gerekiyor. Ve biz bunu zaten, yani biz bunu this ile sağlıyoruz. Dediğim gibi multi arena desteği yani bu şekilde de olur ama siz bu arena başlatıcının içerisinde arenayı kullanmak istiyorsanız siz bu arenanın içerisine direkt arena bir diye bir parametre geçemezsiniz. Bu buradaki burada yani siz bu arena başlatıcının arena biri görmesini ve buradaki arena bir ismini mesela kullanabilmesini istiyorsanız zaten bu arena bir bu class içerisine geldiği zaman this'de kendi e, neyini taşıyor dedik? Referansını zaten taşıyor dedik. Arena iki geldiği zaman Arena iki yine kendi referansını this ile taşıyor dedik. E, dediğim gibi arena başlatıcı hangi arenanın onu ona sahip olduğunu bilmek isterse biz this ile buraya arenayı geçiyoruz ki bu e, buradaki arenayı alıp işte arenanın adına mı ihtiyacı var, bilmem cartına mı ihtiyacı var, zortuna mı ihtiyacı var, bunu anlayabilsin diye aslında arkadaşlar bir nebze. Ee, evet, bunu anlatmak istemiştim. Teşekkür ederim.